Merhaba. İstanbul. Hasret bitiyor. Kavuşuyoruz yakında.
Desem ki tamam artık bundan sonra düzenli video atacağım. Kimse inanmayacak. O yüzden öyle bir şey demiyorum. Tamam ama atacağım gerçekten. Şimdi döndüm. Bu sefer gerçekten döndüm. Gitmiyorum. Görürsünüz.
Ölmemiş. Yaşıyor. Aha yaşıyor. Aha. Dünyanın sonu gelecek galiba. Baturay video attı. Aman Allah'ım. Aha şifresini hatırlamış ya. Parası etmiş aman Allah.
Ne var ya alt üstü?
1-2 ay, 3-4 ay oldu. 3-4 ay, 5-6 ay oldu. 6-7 ay oldu.
Derken zaten Allah Allah.
İpin ucu kaçtı yani.
Instagram'a giriyorum. İki tane mesaja bakayım diye. Full küfür ediyorsunuz, full çekiyorsunuz. Kaç aydır yeter be. Ne bu tantana amına koyayım.
Altı üstü 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ay oldu.
Falan oldu yani.
Allah Allah. Askere gitti diyen var. Hamile kaldı diyen var.
Hamile de değilim.
Olabilirdim ama yeterli sürem vardı onun içinde.
Arkadaşlar bir konuda anlaşmaya varalım. Bu konulara hiç girmeyelim. Tamam mı? Aynı muhabbetlere hiç girmeyelim. Abi neredeydin? Abi öldün mü? Abi niye video atmıyordun?
Niye atmıyorsun? De geçmiş geçmişte kaldı.